Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı, karizmatik, başarılı dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.